Taner'cim, ben diyeceklerimin hepsini dedim demeye devam ediyorum. Sen de ulaşabildiğin yerlere kadar ulaş. Bir kişi dedik, bak ben üç dört bin kişiyi bıraktırdığımı biliyorum. Var yani bu işle uğraşan işin tıbbi uzmanları da var. Bunlar da var. Ama şu çocuklara şunu bir daha söylüyorum. Para mı harcamak istiyorsunuz? Gidin yiyin, yemek yiyin, gezin, seyahat edin. Arkadaşlarınızla zaman geçirin, kendinize yatırım yapın. Ama gidip salak bir herifi zengin etmeyin. O yayın yapan adamlar sizin paranızı alıyorlar. O salaklar da o parayı da kumarda kaybediyorlar. Yine kumarı oynatanlar kazanıyor. Kasa her zaman kazanır lafı çok klasiktir. Ama siz bu kasaya kazandırmayın.
Yani ben de şunu söyleyeyim. Bugün kazansan bir hafta içinde kaybedeceksin. Haftada kazansan ayda kaybedeceksin. Ayda kazansan yılda kaybedeceksin. Yılda kazansan ömrün içerisinde mutlaka yine kaybeden sen olacaksın. Ama her halükarda oynayan mutlaka kaybedecek. Oynatan mutlaka kazanacak. Yani, yani bu kişiler, oynayan kişi de parayı bulmuş insan veya bulmamış insan fark etmez. Aa, hiç kimse aptal değil. Azıcık aklını kullan ve de ki kardeşim yani niye oynuyorum? Yani elimdeki parayı niye veriyorum? Ulan dönen senin paran. Yani ortaya konmuş başka bir para daha yok. Kendi paranla her şey dönüyor zaten. Çok saçma değil mi? Sen kendi paranla bir dönüşüm yaratıyorsun ve kendi paranı ortaya katıp bir yere can katıyorsun ve orada her şey dönüyor. Çok saçma.